Tirat Gecesi. Kadıköy Tiyatro Oyuncuları Topluluğu. Oğuz Atay on iki Ekim bin dokuz yüz otuz dörtte İnebolu, Kastamonu'da doğdu. bin dokuz yüz elli birde bugünkü adı Ankara Koleji olan Ankara Maarif Koleji'ni, bin dokuz yüz elli yedide de İTÜ İnşaat Fakültesini bitirdi. üç yıl sonra Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Bölümünde öğretim üyesi oldu. yetmiş beşte doçent olan Atay'ın ilk romanı Tutunamayanlar'dır. Tutunamayanları yetmiş üçte yayınladığı Tehlikeli Oyunlar adlı ikinci romanı izlemiştir. Hikayelerini Korkuyu Beklerken başlığı altında toplayan Atay, bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında yaşamış, Profesör Mustafa İnan'ın hayatını konu eden bir bilim adamının romanını bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yayınlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yayımlanan Oyunlarla Yaşayanlar adlı oyunu Devlet Tiyatrosu'nda sahnelenmiştir. Atay, beyninde çıkan bir tümör nedeniyle büyük projesi Türkiye'nin Ruhunu yazamadan on üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş yedide İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Oğuz Atay'ın tek tiyatro eseri olan Oyunlarla Yaşayanlar'dan bir tirat seslendireceğim.
Susalım, susalım. Ey şu zavallı milletim, dinle, burayı dinle. Şu anda hepimiz burada seni kurtarmak için toplanmış bulunuyoruz. Ya. Çünkü ey zavallı milletim, senin hakkında az gelişmiştir. Efendime söyleyeyim. Dedi? Ha, geri kalmıştır gibi söylentiler dolaşıyor. Ey sevgili milletim, neden böyle yapıyorsun? Ha? Niçin bizden geri kalıyorsun? Bizler bu kadar çok gelişirken, ilerlerken, muasır medeniyetler seviyesine <laughs> çıkarken geri kaldığın için hiç utanmıyor musun? Ha? Hiç düşünmüyor musun ki Sen neden geri kalıyorsun diye durmadan, usanmadan düşünmek yüzünden e biz de istediğimiz kadar ilerleyemiyoruz. Bu milletin hali ne olacak diye hayatı kendimize zehir ediyoruz. Zehir, bakın. Ha. Oh, zehir yarasın. <laughs> Fakir fukaranın hayatını anlatan zengin yazarlarımıza gece kulüplerinde içtikleri viskileri zehir oluyor. E zengin takımının hayatını gözlerimizin önüne sermeye çalışan meteliksiz yazarlarımız da aslında şu fakir milleti düşündükleri için küçük küçük meyhanelerinde ağız tadıyla içemiyorlar. Sen bu insanlara bunu yapmaya hakkın var mı? Sorarım. Ey şu fakir milletim! <laughs> Aslında, aslında seni anlatmıyoruz. Sefil ruhlarımızın korkak karanlığını anlatıyoruz. İşte onun için sana yanaşamıyoruz. Senin yanında bir sığıntı gibi yaşıyoruz. Hiç utanmıyor muyuz? Ha? <laughs> Aa, hiç utanmıyoruz.
Tirat Gecesi.